Uzun kulaklarını son bir kez salla.
Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek.
Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.
Arkadaşım iş, arkadaşım iş, arkadaşım eşek.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Arkadaşım iş, arkadaşım iş, arkadaşım hayvan.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Ona kismen geldi. Geldi ya geldi.
Ar uzun kulaklarını son bir kez salla.
Ona mara veririm, ona mara veririm. Bak botlar benim şimdiden sana söyleyeyim.
Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.
Tabii efendim.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Bana bir tane M dört lazım, M dört.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Seni çok çok özledim. Arkadaşım hayvan.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Hadi buradan geçelim. Seni çok çok özledim. Pompalıyla oynayacağım. Aha. Aa.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım.
Hadi be. Yürü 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 millet xira millet ekli. Hadi
Arkadaşım eşek.
O M dört.